Merhaba arkadaşlar. Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışlık melemen hazırlayacağım. Soğanlı biberli melemen arkadaşlar. Ben şöylece size malzemelerini göstereyim. Burada 2 kiloya yakın soğan doğradım. İnce ince. 1 kilo sivri biber doğradım acılı. Burada 35 kilo da domates aldım. Çanakkale domatesi. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağım. Tenceremin içine alacağım. Üzerini çizeceğim çarpı şeklinde. Üzerine kaynatmış olduğum suyu ilave edeceğim ki çabuk soyulsun kabukları. Domateslerimin suyu da burada kaynıyor. Bu kaynatmış olduğum suyu domateslerin üzerine dökeceğim. Bu tenceremde de melemenimi yapacağım arkadaşlar. Ben yavaş yavaş başlayayım. Domateslerimi güzelce bir yıkıyorum. Güzel Çanakkale domatesi bu arada. Hiç çürüğü falan yok. Pazardan aldım. Bugün çarşamba pazarımız vardı. Pazardan aldım arkadaşlar. Kışlık hazırları başladı. Bundan sonra da turşu yapacağım arkadaşlar. Bugün kısmet ederse melemen, yarın bir şey olmazsa turşumu yapacağım. Malzemelerini aldım hazır. Böyle güzelce tek tek domateslerimi yıkıyorum. Yıkamış olduğum domatesleri çarpı şeklinde böyle çiziyorum arkadaşlar. Tenceremin içine atıyorum. Sonra bunlara kaynatmış olduğum suyu üzerine dökeceğim ki kabukları çabuk soyulsun. Hepsini bu şekilde yıkayacağım. Domatesler de hakikaten çok güzel. Hiç çürüğü eziği yok. Çanakkale domatesi. Domatesin suyu da kaynadı büyük tenceremde. Hazır. Ben böyle yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Tencerede suyum güzelce bir kaynadı. Şimdi bunları domateslerin üzerine dökeceğim. Kettle'da da kaynatmıştım. Hepsini domateslerimin üstüne dökeceğim. 1-2 dakika böyle suyun içinde kalacak. Yumuşayınca soymaya başlayacağım arkadaşlar.
Soyduktan sonra da soğanlı biberini soteleyeceğim. Sıvı yağla biraz. Domatesleri doğrayacağım. Menemenlerimi hazırlayacağım kışa. Geçen sene de ben Çanakkale domatesinden yapmıştım. Çok güzel oluyor. Görüldüğü gibi domatesler harika. Bunlar böyle biraz beklesin arkadaşlar. Bu su yeterli. Doğramaya başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar. Domateslerimizin böyle kabuğu görüldüğü gibi bak rahat rahat soyuluyor. İncecik geneli. Hem domateslerimiz ziyan olmuyor. Suyu kaynatıp üzerine döktüğümüzde. Bunlar güzel ben doğrayacağım. Soğanlı, soslu, biberli menemenimi yapacağım arkadaşlar. Domateslerim de hakikaten çok güzelmiş. Kolayca böyle soyuluyor. Biraz daha beklerse daha iyi olacak. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. Kışlıklarımızı yapalım ki kışa rahat edelim. İmkanlarımız doğrultusunda.
Domatesler çok güzel soyuluyor. 10-15 dakika bekledi. İyice yumuşamışlar. Kabuklarından hemen ayrılıyor arkadaşlar. Böyle bitene kadar tek tek devam edeceğim. Leğenim doldu. Tencereme soyduklarımı şimdi koyuyorum. Sonra da doğramaya başlayacağım. Şimdi soymuş olduğum domateslerimi arkadaşlar dilimleyip keseceğim böyle küp küp. İnce ince doğruyorum. Şu ortasındaki çöpü de alıyorum. Domatesler de kıpkırmızı, çok güzel. Hiç içerisinde beyazlık yok. Görüldüğü gibi böyle kırmızı kırmızı.
Böyle bitene kadar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, domateslerimi doğradım, hazır. Şimdi ben tencereme bir miktar yağ ilave ediyorum, sıvı yağ. Altını da açayım, ısınsın. Yağım ısındıktan sonra biberini, soğanını ilave edeceğim. Yağım ısındı arkadaşlar. Doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Bu biraz sotelensin. Biberimi ilave edeceğim, sivri biberimi. Biberlerimi de ilave ediyorum birlikte. Sotelensin sivri biberlerimiz. Ondan sonra bunlar sotelendikten sonra domateslerimi ilave edeceğim. Tuzumu ilave edeceğim. Kaynayacak arkadaşlar. Böyle ara ara da karıştıracağım ki her tarafı bir pişsin soğanlarım, biberlerim. Bugün soğanlı biberli kışlık menemen hazırlıyorum arkadaşlar. Soğanları iyice kavrulsun. Ara ara böyle karıştırıyorum.
Soğanlarım iyice kavruldu. Şimdi ben domateslerini ilave edeceğim. Doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum içerisine. İyice güzel gineli soğanını karıştırıyorum. Birlikte kaynasın. Sonra da tuzunu ilave edeceğim. İyicene karıştırıyorum arkadaşlar ki her tarafı bir olsun. Soğan her tarafına biberle birlikte iyice karışsın. Kavanozlarımı da güzel yıkadım, hazır. Şimdi onları da hazırlayacağım. Güzelce yıkadım, kuruladım. Şimdi bunun üzerine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Kontrol edip tekrar gerekirse atarım. Bu piştikten sonra da kavanozlarımı alacağım. Kışın çıkarttığım zaman tenceremde kaynatacağım. Üzerine yumurta isterseniz güzel olur sevenler için. Kışlık menemenimiz hazır oluyor. Daha hiçbir şeye gerek yok.
Kavanozlarım hazır arkadaşlar. Şöyle de bir aparatım var. Buna menemenleri doldurmak çok kolay oluyor. Kapaklarımı da tekrar yıkadım ama suda kaynatacağım. Birkaç dakika. Öyle kapatacağım kurulayıp. Bu da yeni yeni kaynamaya başlamak üzere arkadaşlar. Soğanı falan, biberi falan çok iyi geldi içerisine. Tuzu da iyi. Şöyle ara ara karıştırayım ki ben. Her tarafı bir pişsin. Acılığı falan çok güzel olmuş. Menemenimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Daha buna yağma hiçbir şeye gerek yok. Kışın kavanozları açtığımızda sadece tencerede kaynadıktan sonra yumurta kırıyoruz, o kadar. Afiyetle yiyoruz. Menemenlerimiz kaynıyor. İyice kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Kavanozlarıma boşaltacağım. Böyle arada bir karıştırıyorum. Burada da kavanoz kapaklarım var. Şimdi ben buna su doldurup kaynatacağım kapaklarımı. Kurulayıp kavanozlarımın ağzına kapatacağım arkadaşlar. Vakumlansın. Güzel yıkamıştım ama tekrar bir de kaynatacağım. Ben her zaman öyle yapıyorum. İyi oluyor. Üstüne çıkana kadar su. Kavanozların tepesine kadar su koydum. Şimdi ocakta bu 4-5 dakika kaynasın. Kaynadıktan sonra 4-5 dakika daha kaynayacak. Kapatacağım altını ben. Domatesim gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Çanakkale domatesi. Kapaklar da burada kaynıyor.
Menemenim güzel oldu arkadaşlar. Biraz daha kaynasın, kapatacağım. 10-15 dakika daha kaynasın böyle. Şişelerime dolduracağım. Evet arkadaşlar, menemenimiz hazır. Kıvamı da gayet güzel oldu görüldüğü gibi. Ben şimdi altını kapatacağım. Şişelerime doldurmaya başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben menemenin altını kapatıyorum. Gayet de güzel oldu. Tekrar son bir kez karıştırıp doldurmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöylecene. Bu aparatım da çok iyi oldu. Şişenin etrafı pislenmiyor. Şişemin ağzını da kapaklarını da güzelce kuruladım. Şöylece. İyice sıkıca kapatıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kavanozlarımı da ters çevireceğim. Şöyle buraya peçetem var, onun üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Tadı, tuzu, acılığı falan gayet güzel olmuş. Koyuluğu da. Bunu da ağzını sıkıca kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kışlık menemenlerimiz hazır arkadaşlar. Biraz zahmetli oluyor ama kışın da iyi oluyor.
Kavanozlarımızı böyle teker teker dolduruyoruz arkadaşlar. Ağzını da sıkıca kapatıyorum ki açılmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlara soğuyuncaya kadar hiç ellemeyeceğiz. Soğuduktan sonra yerlerine yerleştireceğim. Bu da son kavanozum arkadaşlar. Bu kavanozlarım tam 1 kilo 650 gramlık kavanozlar. Büyük kavanoz çünkü bunlar.
Tam iyi geldi arkadaşlar. Bunu da güzelce kapatıyorum. Sonuncusuydu bu. Bismillahirrahmanirrahim. Tam 9 şişe menemenim çıktı. 1 kilo 650 gram şişelerden arkadaşlar. Bitti. Hazır. Biraz zahmetli oldu ama kışa da rahat edeceğiz. Ben tabi 6-7 kavanoz daha yapacağım. Allah kısmet ederse. Tencerem bu kadar aldığı için devamını da tekrar yarın tekrar edeceğim. Bugün sizlerle birlikte menemen yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güler'in mutfağında tekrar görüşmek üzere. Hepinizin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız yorumlarınız da benim için çok değerli. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.